Hayırlı olsun tekrar.
Başladık. İlk başta e, elde dikiş tekniklerini gösteriyoruz.
Evet.
Maşallah hanımlarımız da zaten böyle gayretli, istekli.
Evet.
E, bize bütün bu imkanları sağladığınız için her şey sıfır.
Hı hı.
İlk biz kullanıyoruz.
Evet.
Yani hani iki makine değil daha çok makine.
Evet. Evet.
Bu verdiğiniz
Hayırlı günler. Kusura bakmayın.
Elinize sağlık.
imkanlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Yani hani her şeyimiz tam.
Hı hı.
Sağ olsun Hüseyin Müdürüm olsun, Mustafa Hocam olsun. Hepsi arkamızda, siz keza öyle. Yani bize verdiğiniz bu imkanlardan dolayı çok çok teşekkür ederim.
Bayanlarımızın el becerileri için işte o yöresel el becerilerini, el ürünlerini ortaya çıkmak adına Mazhar Bağcı Konağımızı böyle bir kursa tahsis ettik. Sağ olsun Halk Eğitim Müdürümüz, hocamız işbirliğiyle, kaymakamlığımızla birlikte e, sizlerin de desteğiyle, gayretiyle böyle kursları açtık.
Allah razı olsun. İnşallah.
Yoğun bir ilgi var. Yani onu e, farkındayız.
Kesinlikle başkanım. Ben de çok mutluyum. Hani e, hanımlarımızın böyle çok istekli olması, onların buraya gelirken hani böyle koşarak gelmesi beni çok mutlu ediyor.
Hı hı. Evet, evet başvurulardan gördük. Ee, yani bizim için önemli olan işte bayanlarımızın burada e, sosyalleşmeleri ve vakit geçirmeleri.
Kesinlikle.
Ondan ziyade burada işte kurslar alarak ürettiklerini hem kendi ekonomilerine, kendi aile desteklerini sağlamaları hem de el becerileriyle ve unutulmaya yüz tutmuş olan bu tür e, el becerilerini, yöresel, yerel e, el işlerini tekrar gündeme getirmek.
Fazla makineler getireyim. Ne yok? Zaten
Onun için de sizlere, halk eğitimimize ve kıymetli kursiyerlerimize teşekkür ediyoruz.
makineler getiren kişi
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere de hayırlı uğurlu olsun inşallah. Peki, hayırlı olsun. Biz fazla bekletmeyelim.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Ee, evet, Mazhar Bağcı Konağımızda böyle el ürünleri, sanatsal faaliyetler hem Halk Eğitim Müdürlüğümüz hem de belediyemizin işbirliğiyle sağ olsun hocalarımızın da bu işe gönül vermeleriyle sizlerin de teveccühüyle başlamış olduk.
gayretiyle.
Emeklerinize sağlık.
Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sizlerin sağ olun. Hayırlı olsun. Kolay gelsin inşallah. Öncelikle Halk Eğitim Müdürlüğümüze de kıymetli hocalarımıza teşekkür ederiz. Sizlere de teveccüh gösterdiniz, böyle rağbet gösterdiniz. Teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Böyle bir şey olmasaydı kolay kolay bir araya gelip de öğrenemezdik.
Evet.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok memnunuz burada.
Evet.
Görüşlerimizi söylemek istedim. Ee, ya- öğrenmenin yaşı yoktur.
Kesinlikle.
Her yaşta, her şeyden öğrenmek lazım bence.
Evet.
Güzel şeylerden. Ee, burada geldiğim için çok memnunum. Hocamızdan çok memnunum. Sizlerden çok memnunum. Eşim de çok memnun. Çünkü ben buraya geldiğim zaman stres atıyorum demek ki. Böyle sinirlendiğim zaman ne oldu senin kursun bitti mi? Ondan sonra işte kursun başlayınca sen stresin de inşallah senin kursun başlar bir an önce dedi. Yazın öyleydi. Kursun başladı inşallah stres atmaya geldik. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz. Buraları yaşatacak olan da sizlersiniz. Bu talep geldikçe inşallah zaten buralar yetmez olur zaman içerisinde. Hani hep söylüyoruz, buranın bizim ikinci aşama düşüncemiz bunları sizlerin ekonomik olarak hayata geçirmek.
Evet.
İnşallah onu tasarlayıp ürettiklerinizi kendilerinize, ailenize bir destek olarak ortaya çıkarmak, e, ikinci aşama onu planlayalım inşallah.
İnşallah.
Hayırlı olsun, tebrik ediyorum.
Başkanım.
Teşekkür ederim.
Yeni kursumuz hayırlı olsun. Böyle Mazhar Balcı Konağı'nı e, el işlerimizle ilgili bir kurs açtık. Sağ olsun Halk Eğitim Müdürlüğümüz, müdürümüz destek oldu, kaymakamlığımız, kıymetli hocalarımız bu işe önderlik etti.
Evet.
Sizler de buraları boş bırakmadınız. Sizlere de teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sizin de emeğinizi boşa çıkarmayacağız başkanım.
İnşallah sizlerin mutlu olması bizim için önemli.
Gerçekten çok mutlu olduk. Bizim için motive oluyor.
İnşallah.
Hani çok aşırı derecede motive oluyoruz.
Evet. Biraz daha ürünler ortaya çıkınca inşallah Ankara'daki o büyük alışveriş merkezlerinde kışın sergi yaparız.
Hı hı.
Yani o biraz daha şeyde.
İnşallah.
Evet, buna masör değil mi?
Makine mi?
Hayır, el işi.
Çok güzel. Hakikaten çok güzel.